Meyyitun bil mevtil ebediyyi. Hem de bu zehirle ölen kişi ebedi bir ölümle ölmüştür diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Ne demek? Onlara karışmak, sürekli onlarla birlikte olmak, yaşantını onların içerisinde geçirmen, artık senin onlardan ayrılmanın çok zor olacağını ifade ediyor. Ebedi ölümden maksadı o. El akilü tekfihil işaret. Akıllı kişiye işaret yeter. Fekeyfe tasrihu ma hadihil mübalağati ve tekid. Bu kadar mübalağa ve tekitle beraber açık bir şekilde ifade etmem nedir, nasıldır? Bunu hala anlamıyorsanız ben size ne diyeyim demek istiyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Anlayın bunu diyor. Tasavvuf yoluna giren kişinin en büyük özelliğinin bu olması gerektiğini İmam Rabbani Kuddise Sirruhu vurguluyor. Neden? Çünkü bir insanın kalbinde Allah'tan başka şeyler varsa ki onların olma sebebi kişinin dünyaya meylidir. Dünyaya meyledenlerle birlikte olmasıdır. Eğer sen dünyadayken vuslatı gerçekleştirmek istiyorum Mevla'ya diyorsan ve bu sebeple de tarikata girmişsen, senin yapacağın birinci vazife bu. Çünkü senin ilk işin İmam Rabbani Kuddise Sirruhu'nun diğer mektuplarında da ifade ettiği gibi dört seyir vardı. Birincisi seyri ilallah. O arşın fevkine kadardır. Oraya vardığı zaman insan fena fillah olur. Ne demek? Kalbinde Allah'tan başka ne varsa hepsini kalbinden çıkarıp atmış, kalbinde sadece Allah var olan olur demektir. Bunun en önde gelen kısmı ne? Dünyayı terk etmek. Dünyayı daha önce de söylediğim bir önceki dersimizde. Kişiyi Allah'tan uzaklaştıran her şey dünya. İlim adamının ilmi bile kişiyi Allah'tan uzaklaştırır. Verir ona kibir, Allah muhafaza eylesin. Belasını bulur. Mevla muhafaza eylesin herkesi bundan. Onun için sanatkardır, sanatında kibirlenir. En iyisini ben yaparım, başka kimse yapamaz. Yapma bunu ya. Nefsine paye verme. Nefsine paye verecek olursan onu dizginleyemezsin.
Ve taamul muluk, meliklerin sofrasındaki yiyecekler. Ve inkâne lezizen, çok lezzetli olabilir. Öyledir de zaten. Velâkinnehu yezidu maradal kalbi. Ama o yemek senin kalbinin hastalığını artırır ya. Niye? Çünkü sen orada bulunmayı sürekli istersin, bu da senin dünyan olur. Ve seni işin Allah'tan başka ne varsa kalbinden çıkarıp atmak iken, Allah'tan başka ne varsa onu kalbine koyan olursun, Allah muhafaza. Fekeyfe yurcel felâhu. O zaman kurtuluş ve necatı, kurtuluş, felaha ermek nasıl ümit edilecek? Böyle bir yaşantı varsa kişide el hadar, el hadar. İki defa söylüyor İmam Rabbani Kuddise Sırruhu. Sakın, sakın! Dünyadan sakın diyor. Bu anlatılan dünyadır. Senin kalbini Allah'a bağlaman gerekirken o kalbin Allah ile olan bağlantısını kesendir. Şiir. Ve mâ huve min şartıl belâg akuluhu. Tebliğ şartı olan neyse ben söylüyorum onu diyor İmam Rabbani Kuddise Sırruhu. Söylüyorum ben size doğruyu. Fehuz minhu nushan halisan ev melaleten. Sen ister oradan halis bir nasihat al, isterse sana bıkkınlık gelsin. Ona bakmıyorum ben. Vazifemi yapıyorum. Size hak ve hakikati anlatıyorum diyor İmam Rabbani Kuddise Sırruhu. Firra min sohbetihim eksera mimma tefirru minel esedi. Aslandan kaçtığından daha fazla dünya ehli ile olmaktan kaç. Niye? Yahu aslan seni yakalasa ne olur? Dünya hayatın biter. Biter. Ama bu kişiyle sürekli beraber olursan bu senin ahiret hayatını bitirir. Allah muhafaza eylesin. Fe innel firara minhum. Bu kişilerden, dünya ehlinden firar, kaçmak ve in evcebel mevtet dünyeviyye. Onu söylüyor İmam Rabbani Kuddise Sırruhu. Dünyevi bir ölümü gerektirse de. Yani sen dünyada yürütmen gereken bir hayatın var. O hayatı yürütme noktasında bunu düşünüyor ve onlarla birlikte oluyorsan, olmuyorsan diyelim hatta, onları terk ediyorsan dünyevi olarak bir ölüm yaşayabilirsin. Ancak velakinnehu kad yufidu fil ahireti, ama bu sana ahirette çok fayda verecek.
Ve ihtilatul muluk, meliklere katılma. Melik devlet başkanı biliyorsunuz. Onlara katılma, karışma yucibul helake, ebediyye, ebedi helakı gerektirir. Çünkü senin onlara karışma maksadın ne değil? Ahiret değil. Eğer öyle bir maksat varsa amenna. Ama değil, genelde insanların maksadı dünya olur orada. Aksini söylerse kendimizi kandırırız. Allah muhafaza. Vel hasara sermediyye, sonsuz husrana uğramayı gerektirir. Fe iyyâke ve sohbetehum, sakın onlarla beraber olmaktan. Ve iyyâke ve lokmetehum, sakın onlarla birlikte aynı sofradaki lokmalardan. Ve iyyâke ve muhabbetehum, sakın onlara kalbinde muhabbet beslemekten. Ve iyyâke ve ru'yetehum, hatta o kadar sakın ki onları görmekten de sakın diyor İmam Rabbani. Ya sen bu yolun yolcususun. Senin gayen vuslatı gerçekleştirmek. Onun dışında buna engel olan ne varsa onların hepsinden sakın. Vakat verede fil haberi sahih. Sahih haberde şöyle gelmiştir. Bakınız. Men tevâda'al ganiyye li gınâhu zehebe sülüsâ dîni. Kim bir zengine zenginliğinden dolayı tevazu gösterir, alçak gönüllü davranırsa o adamın dininin üçte ikisi gider. Sen tüm tevazuyu Allah'a göstereceksin. Mevla'ya göstereceksin. Yenbagî lekel mulâhazatu. Sana gerekir düşünmek diyor. Düşün. Enne kulle zâlike tevâdu vel mulâyeneti hel huve min ciheti gınâhum ev min ciheti şeyin âhar. Düşün bakalım. Senin zengine tevazu etmen zengin olduğundan dolayı mıdır? Yoksa başka bir şeyden dolayı mıdır? Siz cevap vermeyin diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Ben size cevabı vereyim. Ve la şekke fi ennehu min ciheti gınahum. Hiç şüphe yok ki zenginliğinden dolayı sen tevazu gösteriyorsun. Bu alamet neyi gösterir? Bu alamet gösterir ki sen dünyaya meyletmişsin. Tasavvufta yol alamazsın. Alamazsın. Ve neticetuhu, bunun neticesi rehabu sülüseyid din, dinin üçte ikisinin gitmesidir. Sen tevazuyu sadece Allah'a yapacaksın. Kullara tabii ki tevazu göster. Zengin olsun, fakir olsun fark etmez. Alçak gönüllü ol zaten toplum içerisinde. Ama bunu madde için yapma. Bunu dünya için yapma. Dünyada bir makama gelmek için yapma. Allah için yap.
Feyne ente minel İslam. Allah aşkına sen İslam'ın neresindesin diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Ve eyne ente minen necat. Sen kurtuluşun neresindesin ya? Ve kulle hadihil mübalağa vel ibram. Bu kadar mübalağa ve kesin ifadeler, teyitler, tekitler ya'leme veledi, evladım bilsin diyedir diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Neyi? Enne lokmete gayril cins. Sen kendini tasavvufa verdin. Maksadın vuslatı gerçekleştirmek. Senin gibi olmayan sana göre gayrı cins. Cinsinden değil yani. Başka bir yolda o. İşte o başka yolda olan, dünyaya meyli olmuş olan o insanlar, senin onların lokmasından istifade etmen ve sohbetehum, onlarla birlikteliğin ne yapar? Tahcubu kalbehu an tezekküril mevaizi. Vaazlardan bir takım ibretler alma, onları hatırlamadan kalbini men eder, alıkoyar. Yani kalbin artık o işlerle pek fazla ilgilenemez. Halbuki senin maksadın buydu. Ve taakkulin nasaihi, nasihatları akletme, anlama noktasında artık zafiyet yaşar bu kişi. Nasihat dinler ama tesir etmez. Niye? Çünkü kalp Mevla ile olma arzusunda, aşkında değil ki. فَلَا يَكَادُ يَتَأَثَّرُ مِنَ الْكَلِمَةِ وَالْكَلَامِ. Neredeyse bu adam söylenen kelime, kelam, sözlerden hiç etkilenmeyecek. O hale gelir. فَالْحَذَرْ el-hazar min sohbetihim. Sakın o dünyacıların sohbetinden sakın. Vel-hadar min ru'yetihim. Onları görmekten sakın, sakın. Çok tekitli söylüyor bunlar. Vallahu subhanehu. Hiç şüphe yok. Noksan sıfatlardan münezzeh. Kemal sıfatlarla muttasıf olan Allah Teala el muveffiku, muvaffak kılacak olan odur. Neccanallahu ve iyyakum. Allah Teala bizleri ve sizleri kurtarsın. Amma la yarda anhu rabbunel müteal. Yüce Rabbimizin razı olmadığı şeylerden Allah Teala sizi de bizi de kurtarsın. Bi hurmeti seyyidil beşer. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ki beşerin efendisidir. Onun hürmetine. El memduhi bima dâgal basar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem methedilmiştir. Nedir o? Ma zâgal basar. Gözü asla hak ve hakikattan başka bir şeye kaymamıştır. Ümmeti de öyle olması lazım.
En azından bunun için gayret etmesi lazım. Aleyhi ve ala alihi minas salavati afdaluha. Efendimiz'e ve aline salatların en faziletlisi ve minet teslimati ekmeluha. Selamların da en kamili olsun. Mektubu böyle ve selam. Mektubu böylece tamamlamış oldu. Demek ki eğer bir kişi tasavvuf yolunda ise o kişinin yapacağı en önemli vazifelerden biri buymuş. Neymiş? Meyli tamamen dünyaya olan, ahiret hayatıyla, ahiret hayatını hiç hatırlamayan, hiç umurunda da olmayan insanlarla birliktelikten sakınmak gerekiyormuş. Onun için gerçekten bakınız Allah dostlarına, okuyunuz hayatlarını, hep bunu göreceksiniz. Onların tek derdi var, ahiret. Ve yaptıkları her şey o ahireti kazanmak için. Dünya için değil. Büyük Şeyh Efendi Kuddise Sirruhu diyor ki, usulü Halidi'de budur adab. Nakşibendi tarikatı Halidiye kolunda adab budur diyor. Nedir? Teveccühü hatım olurken cümle ahbab, ashab. Şimdi biliyorsunuz tasavvufta hem bir teveccüh vardır hem de hatmi hacegan vardır. Namazdan önce yapıldı. Yaparken bütün arkadaş ve ihvanlar Şehinşah'a dua etmektir ahbab. Şehinşah, padişah. O dönemdeki padişah kim? Abdülmecid Han rahmetullahi aleyh. Büyük Şeyh Efendi Mustafa İsmet Garibullah Kuddise Sirruhu'dan tarikat dersi almıştı. Kim? Abdülmecid Han. Sultan II. Abdülhamid'in amcası. Ona dua ediyor Büyük Şeyh Efendi. Şehinşah'a dua etmek ahbap. Yani ey kardeşim diyor, ey kıymetliler, ona dua edin diyor. Neden? Çünkü İslam ümmetinin başında halife olmazsa darmadağın olur. Şu an İslam ümmeti onu yaşıyor dünya üzerinde. 7-8 milyon Yahudi tüm dünyanın gözü önünde ki o tüm dünyada 2 milyar da Müslüman var. Filistin'de Müslüman kardeşlerimizi kadın, çoluk, çocuk demeden katlediyor. Savaşmıyor ha Yahudi. Çocukları, kadınları, yaşlıları öldürüyor.
Oradaki mücahitlerle karşı karşıya geldi mi zaten kaçıyor. Savaş diye bir derdi yok. O gücüyle oradaki insanları öldürüyor. Dünya üzerindeki Müslümanlar da başlarında kimse olmadığı için sadece bakıyor. İşin hakikati bu. Hristiyanların başı var mı? Var. Papa var. Niye Müslümanların yok? Müslümanlara bir saldırı olduğu zaman da Müslümanların hakkını, dünyadaki tüm Müslümanların koruması için onları harekete geçirecek neden biri yok? Mevla Teala bizleri uyandırsın. Ben sadece o kadar diyorum. Uyanalım. Dünyadaki Müslümanların üzerinde bu kadar büyük bir bela varken Müslümanlar nelerle uğraşıyor ya? Allah uyandırsın bizleri. İdüp adab kamu eslafı aktab, bütün geçmişler, kutup dediğimiz o muazzam insanlar bunu adab olarak yapmışlar. Yani devirlerindeki halifeye dua etmişler hep. Nerede hatmi şeriflerinde? Salahla dua hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Yani onlara çok iyi bir şekilde dua edilmesi gerekiyordu. Onu o zamandakiler yapmışlardır belki. Ama maalesef bizim yapacak, dua edecek olduğumuz bir Abdülmecid Han gibisi yok. Allah Teala nasip eylesin. Mevla Teala bu uğurda çalışmaları bizlere nasip eylesin. Öncelikle Allah Teala bizleri uyandırsın. Bir Müslüman olarak dünyada niçin var olduğumuzu bize sürekli olarak hatırlatsın Rabbim. Onu kalbimizden çıkarmasın. Bizim varlık gayemiz tektir, ikinci bir şey yoktur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı hayatı yaşamaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmet nazarında peygamber, aynı zamanda halifeydi. Allah Teala bu noktada Müslümanları uyandırsın. Ölmüşlerimize rahmet eylesin. Onlara merhamet eylesin. Varsa taksiratı affeylesin. Seyyiatlarını hasenata tebdil eylesin. Bu hal ile hallendiğimizde ardımızdan dua edecek nesiller bırakmayı hepimize nasip eylesin. Allah Teala hepinizden razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.